Evet arkadaşlar, hayırlı günler, selamlar. Bugün Canva'dan bir tane sunum, basit bir sunum, eğitici sunum hazırlamayı planlıyoruz. Evet, canva nokta com'u açtık. Şuradan yeni sunum oluştur dedik. Evet. E, sunum şablonları aradan e, eğitim eğitimle ilgili sunumları bana çıkarmasını istedim. Her bir e, sunumla ilgili hangi şablonları kullanacağıma dair bana örnekler gösteriyor gördüğünüz gibi. Eğitici sunum demiştim. Evet, buradan bir tanesini seçeyim. Tarihi, anekdotları, resimleri alabileceğimiz, notları işaretleyebileceğimiz bir tane sunum. Peki ben din eğitimi desem ne çıkar, ne çıkar acaba? Din eğitimi. Bakalım ne çıkar. Bir tıkladım. Tabii daha çok resimlere de yer veren e, slaytları herkes tercih ediyor. Onun için hem daha ilgi çekici oluyor. Bu tip slaytlar, bu tip slaytların e, şablonlarını daha çok tercih etmekte yarar var. Gördüğünüz gibi her birinin kendine mahsus karakterleri var. Şunu seçtim. Evet. Şimdi ilk slaytıma şunun bir sayfasını yükleyeyim. Mesela şu, şu sayfayı buraya ekleyeyim. Evet, şimdi bunu kendime göre dizayn edeyim. Mesela ne diyelim? Öğretim teknolojileri. Evet. Kendinin bir kendine ait bir yazı sistemi var. Değiştirebilirsiniz de değiştirmeyebilirsiniz de gördüğünüz gibi. Ama değiştirmemek bazen onun şeyine daha uygun oluyor. Daha ruhuna daha uygun oluyor. Öğretim teknolojileri. Gördüğünüz gibi ilk sayfanız böyle bir şey olsun. İkinci sayfanızı siz seçiyorsunuz. Yani bütün sayfalarınızı siz seçiyorsunuz. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, ücretsiz simgeleri böyle bazen dikkat çekici, bazen dikkat dağıtıcı. Bunları da kullanabiliriz istediğimiz gibi. Gördüğünüz gibi arka fon sanki böyle bir deftermiş gibi. Ee, evet, burada da karakterler sadece burada arka plan beyaz olduğu için bir defterin sayfasıymış gibi gözüküyor. Ama öyle değil. Şimdi başka bir sayfaya geçelim. Şöyle İlla hep bir standart şablonu kullanmak zorunda da değiliz. Şuradan açtık. Herhangi bir şablonun e, diğer sayfalarına da yer verebiliriz. Mesela şuna, şuna değinelim. Resim olduğu için hemen şunu ekliyorum. Üçüncü sayfama bunu aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada bunu ilk sayfama alabilirim mesela. Biraz daha böyle giriş slaytına benziyor. Şunu aldım buraya. Bir dakika, niye bu müsaade etmedi? Heh, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi mesela ben buradaki resmi değiştirip görseli silip kendime ait bir görsel buraya ekleyebilirim. Şuradan alayım bunu. Bunu da kapattım. Kaydetmesin istemiyoruz. Şuradan ben bu görseli alırım, buraya bırakabilirim. Bazen kabul etmeyebiliyor ama şöyle çerçeveye sığdır diye bir seçenek vardır muhtemelen. Gördüğünüz gibi çerçeveye de sığdırdı. Tamam. Gayet güzel bir şekilde, basit bir şekilde istediğim gibi buraya aldı. Videoyu silelim. Yani tercih bizim. <coughs> Tercih bizim. Evet, konuşacağımız bugün günlerden Diyarbakır mesela. Evet, yazının puntosunu biraz daha büyütebilirim. Şöyle seçeyim, daha kolay. yirmi dört değil de gördüğünüz gibi yazının puntosu da büyüdü. O zaman şu çerçeveyi de biraz daha bir tane giriş slaytı, kapak slaytı. Şuradan arka planın rengini de değiştirebilirim. Arka planı şöyle mor, kırmızı, yeşil, gri, istediğim şekil yapabilirim. Ve çok dikkat dağıtmasın. Evet. Öğretim teknolojilerinde e, şunu dersimiz öğretim teknolojileri, Canva'dan slayt hazırlama diyelim. Şunun koyuluğunu arttırabilirim. Standart e, Ben koyu, koyu yapmaya çalıştım. Koyuluğu gitmiş bilakis. Evet, canva nokta com'dan slayt hazırlama <clears throat> ayrıntısını buradan ekleyebilirim. <clears throat> Evet, başka bir sayfaya geçeyim. Şöyle bizim normal slaytlarımız, e, şeyde Google Slayt'larda hep aşağı doğru inerken burada <clears throat> yana doğru açılıyor. <clears throat> Hemen şuradan tasarıma geçelim. Daha farklı bir tasarım daha ekleyebiliriz. Şuradan. Evet. Yine videomuz var. Burada da yine seslendirme şeyi, resim var. Canva'nın ilginç bir katman meselesi, katman özelliği var. <clears throat> Diğer şeylerde de var tabii ki. Normal Google Slide'larda da var. Neyse. Konumuz o değil. Canva'nın faydaları diyelim mesela. Avantajları. Yazının puntosunu bir tık küçültürüm. Bunu buraya sığdırdıktan sonra sorun yok. altmış yaparım mesela. Evet. Canva içeriğinin faydaları da diyebiliriz. <clears throat> Evet. Bir, daha çok seçenek sunması mesela. İçerik ve seçenek sunması. Google Slide'lara göre tabii. Birçok, e, şeyi var. Evet, bize hazır şablonlar sunuyor. Bu çok güzel. Bir tane örnek vereyim. Tasarımdan bir geri aldık. E, marka. Bakalım bize birçok şey hakkında örnek, örnek veriyor olması ayrı güzel. İçerikler, tablolar, bunları tablolaştırma. Ee, bunu kendi sisteminde yansıttığınız zaman bir de şey de var. Kendi efektleri de var. Açılma süresi, efekt yoğunluğu. Şöyle bir şey seçelim. Bir de böyle bir şey yapalım. Bir tane sayfamızda böyle olsun. Evet, şimdi bunu <clears throat> ekliyoruz. Gördüğünüz gibi resim ekleme, yazı ek, yazı değiştirme. Sonra benim geçmiş, e, geçmiş, geçmiş projelerime baktığınız zaman Mesela daha basit e, bir şey projeksiyon şey Canva'dan hazırlanan başka bir tane daha hızlıca hazırlamış olduğum bir tane dosya. E, bu da bugünkü. Şimdi bunu nasıl kısaca böyle hazırladık ama bunu nasıl paylaşabiliriz? Paylaş seçenekleri var. İndirden muhakkak ve muhakkak bunu P D F değil, genelde P P T X uzantısıyla indirmemizde fayda var. Çünkü üzerinde tekrardan tasarruf edebiliyoruz. İndiği zaman bizi uyarıyor. Evet, o indire dursun. Biz buradan e, başka önceki projelerimizde gösterebiliriz. Mesela şöyle bir projemiz var. <clears throat> Yani kısaca bu şekilde e, afişler ya da başka dosyalar hazırlanması, hazırlamamız mümkün. <clears throat> Mesela şurada hazır tablolar, ciddi anlamda yararlandığımız hazır tablolar var. Gördüğünüz gibi şöyle kendilerine ait, kendine ait tablolar var. Ve hem içeriği daha zamanı daha iktisatlı kullanma hem de içeriği olabildiğince daha dikkat çekici olması noktasında önemli. Canva'da eğitim teknolojilerinde önemli bir aracımız. Slaytlarımızı yükleyip slaytlarımızı yükleyip buraya üzerinde bazı düzenlemeler yapıp tekrar indirebiliriz. Yani bu konuda da bize imkanlar sunuyor. Dediğim gibi fakat buradan indirdiğimiz zaman bazı efekt ve animasyonlar kayboluyor. Artık bunu Google'da, e, Google Slaytlar'da tekrar düzenlemeniz lazım. Evet, mesela gezi rehberi. Gördüğümüz gezi rehberleri ve ilerleyen sayfalarında çok daha resimlere yer veren, gördüğünüz gibi bakın ne kadar daha içeriği daha anlamlı hale getiriyor. Daha güzel bir şekilde sunma imkanı bizi sağlıyor. Bunların hepsi hazır içerik. Tıkladıkça içeri, içeriklerden her birinin sekiz on tane içeriği var. Tıkladıkça diğer içerikleri de çıkıyor. Mesela tıklayalım buraya. Evet, bakın kaç sayfalık hep içerik, içerik, içerik. Ee, birçok resmi aynı anda paylaşma imkanı sunuyor bize.
Muhtemelen Canva yüz gigabaytlık bir internet kullanım alanı da bize sunduğu için, depolama alanı sunduğu için önceki bütün çalışmaları da buraya depoluyor. Bu vesileyle ne yapıyor? E, umumi bir tecrübe paylaşımına da imkan sağladığı bir gerçek. Yani burada da önceden yüklenmiş ne kadar doküman varsa, ne kadar şablon varsa bunlardan da bunlara da ulaşma, erişim hak, erişim imkanı sunuyor bize. Evet. Şöyle biz az önceki projemize dönelim ve e, daha fazla uzatmayayım. <clears throat> Az önceki şablonumuzu da, az önceki hazırladığımız dosyayı indir dedik ama nereye indirdi? Tekrardan kontrol edeyim. Evet, bu da daha basit birkaç sayfalık bir slide. Evet, ne gibi seçenekler sunuyor bize yine Canva? Gördüğünüz gibi düzenlemeler, stilleri, işte şurada eğitim eğitim içeriğini açalım. Mesela ben geçen bunu kullanmıştım. Gördüğünüz gibi içerikler, siz üstüne imlecinizi tıkladığınızda ya da getirdiğinizde daha farklı efekt ve animasyonlar devreye giriyor. Şuradan bir tane daha sayfa ekleyelim. Onun üzerinde konuşalım. Daha sağlıklı olur. Gördüğünüz gibi şöyle aldık bunu. Üzerine tıkladık ve işlem yapacağız. Evet. Eğitim araçları. Gündem maddemiz bu. Resimleri istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Evirebiliriz, çevirebiliriz. Sonra şuradan mesela C T R L C deyip buradan bu karakterleri buraya alabiliriz. Büyüklüğünü, ebadını değiştirebiliriz. Bu elma buraya çok anlamlı olmamış ama şuradaki klasörlerden tabii burada birini almışız. Bir kere kullanmışız. Her tarafta kullanmanın çok bir anlamı yok ama en azından <clears throat> gördüğünüz gibi bütün karakterleri bir şekilde değiştirebiliriz. Yerini, büyüklüğünü, objeleri.
Resimleri ise hayli hayli. Devam ediyorum. Tasarım dedik. İşte çerçeveler, işte şekiller, işimizi görebilecek şekiller, grafik bileşenleri, <clears throat> eğitim araçları dedik. Buradan hemen bir tane kalem ya da bir tane büyüteç alabiliriz bunu. Evet. Gördüğümüz gibi büyüklüğünü kendimiz ayarlayabiliriz. Başka bir bileşen daha alalım. Eğitim dedik. Şunu şöyle bir yukarı bir yere mesela ekleyebiliriz. Yani olabildiğince vermek, vermek istediğimiz mesajı güçlendirecek birçok aparat burada bulmak mümkün. Şu kitabı da alabiliriz şuraya bir yere. Şuraya alalım mı? Burası boş biraz daha. Mesajımız destek, mesajımızı desteklemesi için kullanabiliriz de kullanmayabiliriz de. Artık bu bize kalmış. Gördüğünüz gibi daha renkli bir e, sayfa ortaya koyduk. Ve çok fazla uğraşmadık da. Çünkü içerikler genelde hazır geldiği için işimizi hayli hayli kolaylaştırıyor. Üniversite camiası, camiasına ise daha bu şekilde daha ciddi, daha akademik, daha profesyonel bir resim kullanabilirsiniz. Dediğim gibi içerikler o kadar çok ki mesela burada eğitim deyince hep çocukların eğitimi, küçük çocukların eğitimiyle ilgili bir sürü içerik bulduk ve git e, git git bitmiyor. E, mesela akademiya diyelim. <clears throat> Akademiya. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi daha ciddi, daha e, büyüklere yönelik resimleri görmeniz mümkün. Tasarımları karşılaşmanız mümkün. Şunu tıkladık mesela. Şuraya ayrı bir sayfa oluşturduk. <clears throat> Evet, bir sayfanızda böyle olduğunu düşünün. dört ya da beş. Buradaki resimleri artık siz kendinize göre ayarlarsınız. İçeriği siz doldurursunuz. Canva'dan hazır slaytlar girerken burada biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Bununla beraber gördüğünüz gibi amaca, eğitsel amaca hizmet eden e, ayrı bir <clears throat> slide hazırlamış olduk. Şuradan indir, P D F değil de P P T X olarak indir. Hangi sayfayı indirecek, hangi sayfaları indireceğimize karar veriyoruz. Yoksa normalde sayfa sayfa istediğiniz sayfaları indiriyor. Gördüğünüz gibi basit yedi sekiz sayfalık bir slide hazırladık. Ee, indirmeye devam ediyor. İndirdiği zaman göreceksiniz. Ve artık ondan sonra Google Slide'lardan da efekt, istediğimiz efektleri, animasyonları eklememiz mümkün. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler dileriz arkadaşlar. Kolay gelsin.